Çok po- pozitif duygularla
Öncesinde bir Rast Taksim dinlesek ne güzel olur Ceyhun'dan. Çok güzel yay çekiyor Ceyhun. Altın hızma mülayim, seni haktan diledim. Yaz günü Temmuz'da sen terle ben sileyim. Yaz günü Temmuz'da sen terle ben sileyim. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Altın hızma incidir, gömleğin ak içidir. Benim lal olmuş dilim ne dedi yar incidi. Benim lal olmuş dilim ne dedi yar incidi. Ay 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 ay. Yüz aydır, yüz aydır kaşlar keman, yüz aydır ay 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 ay. Öyle bir derde düştüm ey, vallahi kardeş, her dakikası yüz aydır ay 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 ay. Kan durmaz, ay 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 ay, kan durmaz. Yaram derin, kan durmaz ay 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 ay. Nazlı yardan bana selam gelmiş, Nazlı yardan bana selam gelmiş ay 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 ay. Kendi gelsin, kendi gelsin ay ay. Selam beni kandırmaz ay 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 ay. Gün gördüm, güller gördüm, seni gördüm, şad oldum.
Ömer Cahitoğlu müthiş,
Müthiş, müthiş.
Çok
gerçekten harika bir yorumdu.
O nasıl bir uzun hava?
Ee, ağzına sağlık.
Çok teşekkürler.
Ceyhun kardeşimizin de acayip güzel ve alesiyle parça ayrı bir renk kattı.
Evet. Ellerine sağlık, harikasın, ruhuna sağlık. Gazel miydi hocam o? Gazel miydi uzun hava?
Valla böyle bir Azeri bir şeyler yaptık.
Gazel yani.
<laughs> Ee, doğaçlama bir şeyler yaptık işte.
Ortaya karışık bir şey çıktı ama
Doğaçlama.
Ortaya karışık bir şey çıktı.
harika bir şey çıktı
<laughs>
Wow.
gerçekten.
Doğaçlama. Müthiş, müthiş, müthiş.
Allah Allah.
O kadar keyifli yani buradan buna şahit olmak o kadar e, hoştu ki.
Değil mi? Bu kadar
Çok
Sağ olun.
yakinen dinlemek, hani sahnenin, sahneden dinlemek çok farklı, bu kadar yakinen dinlemek çok farklı
yakından dinlemek böyle yerinde. Hı hı.
Teşekkür ederim.
hissiyatlar uyandırıyor gerçekten.
Sağ olun.
Çok
Kesinlikle.
Sağ olun, var olun.
şanslıyız o anlamda.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Ben de çok